Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yunanistan'dan skandal karar. Atina Camii'nde Ortodoks yönetimi atandı. Değerli izleyenler, Yunanistan'ın başkenti Atina'da yönetimin tüm engellemelerine karşın açılan caminin dokuz kişilik yönetim kuruluna beş Ortodoks atandı. Yunanistan, Avrupa'nın cami olmayan tek başkenti Atina'ya Türkiye'nin de ısrarları ve on dört yıllık uzun bir sürecin sonunda cami yapmak zorunda kaldı. Ancak kubbesiz ve minaresiz caminin yönetim kurulu da tam Yunan işi. dokuz kişilik yönetimde başkan ve başkan yardımcısı dahil dokuz Ortodoks Hristiyan var. Avrupa'nın cami olmayan tek başkenti olması nedeniyle eleştirilen Atina'da tüm zorlama ve engellemelere rağmen iki bin yirmi yılında açılan caminin yönetimine atanan isimler dikkat çekti. Türkiye'nin büyük ısrarlarıyla iki bin altı yılında yapımına başlanan cami on dört yılda tamamlanabildi. Atina'da Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na ait atıl bir yerleşkede inşa edilen Atina Camii, iki Kasım iki bin yirmi tarihi itibariyle hizmet vermeye başladı. Ancak caminin açılışı da türlü sorunlar çıkartılarak defalarca ertelendi. Yaklaşık dokuz yüz bin avroluk maliyetiyle inşa edilen Atina Camii, sekiz yüz elli metrekare büyüklüğünde üç yüz elli kişi kapasiteye sahip. Ayrıca caminin kubbesiz ve minaresiz olması da eleştiri konusu. Tüm bunlar yetmezmiş gibi bir de caminin yönetim kurulunda daha önce eşi benzerine rastlanmamış bir görev dağılımı yapıldı. Yeni Şafak'ın haberine göre Atina yönetimi Müslümanların ibadethanesi olan caminin dokuz kişilik yönetim kuruluna beş Ortodoks atadı. Yönetim kurulunun başkanlığını Eğitim ve Din İşleri Bakanlığı Din İşleri Genel Sekreterliği'nde daire başkanı olan Konstantinos Pitadakis yürütüyor. Başkan yardımcılığını ise Atina Belediyesi Yönetim Kurulu Başkanı Nikolaos Karanikolas yapıyor. Maliye Bakanlığı Daire Başkanı Vasiliki Skrilliri, Atina Belediyesi Meclis Üyesi Eleftherios Skiadas ve Yargıtay mensubu Stefanos Vazakas'a üyelik görevinde. dokuz kişilik kurulda geride kalan dört üye ise Atina'daki Atike bölgesinde ikamet eden Müslüman cemaatlerden temsilciler oldu. Çoğunlukla Müslüman Türklerin yaşadığı bölgede olmasına rağmen caminin yönetiminde bir tane bile Türk bulunmaması dikkat çekti. Yönetim kurulundaki dört Müslüman üye Elhab El Sayed, Khalid Badr, Muhammed Aslam ve Aşir Haydar Siyet oldu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.